Biz pijamaskelilerin squishy'sini yaptık arkadaşlar bugün. Geçen hafta da Pepe'nin squishy'sini yapmıştık değil mi Eylül'cüğüm?
Evet. Ondan öncekiler bulaşık süngeriyle yapmıştık.
Evet, bulaşık süngeriyle de yapmıştık squishy'mizi. Şimdi bu hafta arkadaşlar pijamaskelerin squishy'sini yaptık. Bakın arkadaşlar. Çok güzel değil mi Eylül'cüğüm? Yumuşacık arkadaşlar.
Evet.
Boncuk elyaf koyduk arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kertenkele çocuk. Çok yumuşak, çok güzel Eylül. Bu da kertenkele çocuğumuzun oyuncağı.
Hı.
Bu şekilde istediğiniz oyuncağı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne isterseniz. Bakın kedi çocuğumuz. Bu da arkadaşlar baykuş kızımız.
Arkadaşlar aynısına benziyor değil mi oyuncakların?
Bakın. Evet.
Zaten aynısı da.
Evet, çok güzeller, bakar mısın? Bu Pepe yapmıştık geçen hafta değil mi Eylül'cüğüm?
Evet.
Bunun arkadaşlar koleksiyonunu da tutuyoruz. Hepsini biriktiriyoruz. En son bütün hepsini yaptığımızda güzel bir video da çekeriz bununla ilgili.
Evet, böyle sıkarız falan.
Evet arkadaşlar, şimdi dilerseniz geçelim artık videomuzun yapılışına. Şimdi arkadaşlar bu pijama maskelerini biz bilgisayardan çıktılarını aldık bu şekilde. Renkli çıktılarını aldık. Siz de alabilirsiniz. Bununla birlikte bir tane daha beyaz çizgisiz kağıdımız var altında arkadaşlar.
Şimdi arkasını yapacağız değil mi babacığım?
Evet. Evet babacığım, arkasını yapacağız. Bu arada Eylül de yanımda arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar arkasında beyaz kağıdımız gelecek şekilde üstte renkli çıktımızı üst üste koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra zımbamızla arkadaşlar köşelerinden kağıdımızı zımbalıyoruz. Ya bunu yapmamızın amacı arkadaşlar kağıdımızın düzenli kesilmesini sağlamak, kaymasını engellemek. Bakın şu köşeden de zımbalıyoruz arkadaşlar.
Öbür köşeden de.
Şu köşeden de, dört köşesinden de zımbalıyoruz.
Evet.
Bakın arkadaşlar arkasında beyaz ayrı bir kağıdımızı zımbaladık. Daha sonra arkadaşlar
Keserken iki yeri de kesmiş olacağız değil mi babacığım?
evet, o arka tarafını da şimdi göstereceğiz yaparken. Arka tarafını da arkadaşlar beyaz bantla kaplayacağız. Şimdi ön yüzeyimizi arkadaşlar şeffaf bantla kaplayacağız. Biz bantlarımızı hazırladık arkadaşlar. Siz de başlamadan önce hazırlarsanız daha kolay olur.
Evet. Bir de sizin sıkılmayacağınız şekilde alın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu şekilde düzenli bir şekilde resmimizin üstüne
Bantlıyoruz. Bantlıyoruz.
bantlamaya başlıyoruz. Şu bantımızın fazlasını kesiyoruz. Kertenkele çocuğu.
Masaya yapışmış. Bazen ben de okulda böyle yapıştırıcıyla yaptığımda böyle masaya geliyor, kağıdım da oraya yapışıyor.
Evet. Bakın.
Zor oluyor çıkarmak ama çıkartacağım yine de.
Bakın bu şekilde yapıştırdık arkadaşlar ön yüzeyine bantlarımızı.
Evet.
Şimdi fazlalıklarını kenardan kesebiliriz. İsterseniz düzeltelim kenarından.
Evet.
Şu fazlalık çıkan yerleri keselim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın.
Biraz kısalttık.
Bu şekilde karakterlerimiz üzerindeki hava kabarcıklarını tekrardan tırnağımla çıkartmayı sağlıyorum. Hava kabarcıklarını çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ön katmanımız tamamlandı şimdi. Ön yüzeyimizi tamamladıktan sonra arkadaşlar kağıdımızın arka tarafını çeviriyoruz yine. Yine arkadaşlar bantlarımızı yapıştırmaya devam ediyoruz. Evet şimdi biz ikinci katmanımızın bantlarını da yapıştırdık. Yine içindeki hava kabarcıklarını tırnağımızla çıkarttık.
Sonra da keseceğiz.
Evet. Şimdi ters çeviriyoruz arkadaşlar. Karakterlerimizi arkadaşlar sıradan kesmeye başlıyoruz. Arkadaşlar bu katmanı keserken otomatik olarak zaten arkadaki katmanımız da kesiliyor. Biz o yüzden zımbaladık. Hatta arkadaşlar bir şey eksik yapmışız, onu da söyleyeyim. Kedi çocuğu da üstten zımbalayalım, o da kaymasın. Kedi çocuğu zımbalamamıştık biz üst kısmından. Bakın arkadaşlar biz üst katmanı kestikçe alt katman da otomatik olarak kesiliyor.
Evet.
Yalnız arkadaşlar şu alt kısmını şu şekilde biz geniş keseceğiz. Çünkü bacakları ince olduğu için boncuk elyaf malzememiz içine tam dolmuyor. Bu şekilde geniş açıyla kesersek arkadaşlar elyaf malzememiz daha iyi dolacaktır arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi iki tarafta bu tarafa şeffaf bant yapıştırmıştık.
Aynı şekilde bu ön yüzüne de şeffaf bant yapıştırmıştık. Katmanları bant yapıştırdığımız kısımlar dışa gelecek şekilde birbirine köşelerinden bantla yapıştıracağız arkadaşlar şimdi. Kertenkele çocuğun kafasının üstünde boncuk elyaf malzememizi dolduracağımız kadar arkadaşlar bir yer bırakıyoruz. Daha sonra köşelerinden bantlıyoruz arkadaşlar. Ama hizalarını şu şekilde dikkat edelim, daha güzel olsun. Şu köşesinden yapıştırıyorum. Bantları da iyice yapıştıralım. Ön yüzeyinde de bantların izi çık. Daha sonra arkadaşlar şu üst kısmında boşluk bırakacağız demiştik başta yaparken. Şu kısmı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kısımdan şimdi boncuk elyaf malzememizi dolduracağız. Bakın arkadaşlar bu boncuk elyaf malzememiz. Bu yastıkların içine konan yumuşak yastıkları yumuşaklığını veren malzeme arkadaşlar. Ama siz poşetleri küçük küçük kesip de poşet de koyabilirsiniz. Boncuk elyaf malzemesi koyuyoruz. Şu şekilde arkadaşlar şu açık kısımdan boncuk elyaflarımızı doldurmaya başlıyoruz. Kertenkele squish'imizin içine.
Arkadaşlar squishy'nin sert olmasını istiyorsanız içine strafor da koyabilirsiniz.
Ama strafor koyarsanız arkadaşlar sert olur ya.
Slime
Yumuşak olmasını, evet sert istiyorsanız strafor malzemesi de koyabilirsiniz.
sert istiyorsunuz.
Ama biz squish'imizi yumuşak istediğimiz için arkadaşlar
Arkadaşlar biz boncuk el yapalım.
boncuk elyaf koyuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bunu makas yardımıyla aşağılara itebilirsiniz. Kalem yardımıyla da aşağı kısımlara kadar itebilirsiniz. Buradan dolduruyoruz. Üst kısmından.
Arkadaşlar bir düşünsenize squishy'nin içine slime koyuyor da kağıt mahvoluyor.
Evet. Kağıt ıslanır squish'imizin içine slime koyulmaz değil mi Eylül'cüm?
Evet.
Bakın arkadaşlar şu şekilde kalemle ittiriyoruz aşağılara kadar. Evet arkadaşlar, kertenkelemizin içini boncuk elyafla doldurduk. Şimdi üst kısmını, açık olan kısmını bant yardımımızla kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar, kertenkele squish'imiz hazır şu anda. Bakın arkadaşlar, pijamask squishy'lerimizi tamamladık. Pijamaskelilerin squishy'lerini arkadaşlar. Bakın yumuşacık çok güzel oldu arkadaşlar.
Siz de evinizde rahatlıkla, kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Her çeşitini yapabilirsiniz bu oyuncakların. Bakın kertenkele çocuk, kedi çocuk ve baykuş kızın squishy'sini yaptık. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.